Merhaba Hürriyet nokta com nokta tr izleyicileri. Fenerbahçe biliyorsunuz sezona e, yaptığı transferlerle e, Topuk Yaylası'nda, Avusturya'da, ardından da Almanya'da oynadığı hazırlık maçlarıyla çok büyük umutlarla ve hayallerle başladı. E, bu hayalini ve umudunu ilk yarının sonuna kadar e, başarıyla ve e, şampiyonluğun en kuvvetli adayı olarak getirdi. Ancak e, Antalya Belek kampının ardından takımda bir çöküş meydana geldi biliyorsunuz ve peş peşe alınan e, kötü sonuçlarla. Önce ligden kopuldu. Pandemi sürecine girildikten sonra da e, Avrupa'ya tek çıkış yolu olarak görülen e, Türkiye Kupası'ndan e, elenildi. Bu durumda e, hayal kırıklıkları hem futbolcularda hem yönetimde hem de taraftarlar üzerinde derin izler bıraktı tabii ki. Ancak Malatya Spor maçında Ozan Tufan'ın son dakikalarda attığı e, iki gol e, Fenerbahçe adeta yeniden e, umuda tutunmasına sebep oldu. E, Fenerbahçe'nin yeniden bir Avrupa hayali belirdi. E, bu hayali gerçekleştirmek için e, Fenerbahçe'nin son beş maçının hepsini kazanması e, gerekiyor. Bunun yanı sıra e, gözler e, Türkiye Kupası finalinde olacak. Fenerbahçeli taraftarların, e, yönetimin ve futbolcuların gözleri e, Türkiye Kupası finalinde olacak. E, çünkü Türkiye Kupası finalini Trabzonspor kazanır, ligde de ilk ikiye girerse e, Fenerbahçe, e, Fenerbahçe için beşincilik dahi yetecek. Çünkü e, ligden beş takım o zaman gidecek. E, ancak e, kupayı Alanyaspor kazanırsa Fenerbahçe'nin işi e, neredeyse imkansız hale gelecek. Çünkü o zaman e, ligden dört takımın e, Türkiye'yi temsil etmesi, bir takımın da Türkiye Kupası'ndan, yani Alanyaspor'un da Türkiye Kupası'ndan e, temsil etme ihtimali doğacak. E, bu nedenle Fenerbahçeli e, yönetim, taraftarlar ve futbolcuların hepsi Trabzonspor'un e, Türkiye Kupası'nı almasını bekliyor. E, çünkü Avrupa Ligi'ne katılmak için tek çıkış yolu bu. Bir başka e, umuda tutunuş ise e, Trabzonspor'a U E F A'nın verdiği bir yıllık men kararının onanması. E, hal böyle olursa e, kupayı da tekrar Trabzonspor aldığını farz edersek, e, bir yılda hak mahrumiyeti e, uygulanırsa bu durumda ligden altı takım gitmiş olacak. Fenerbahçe'nin bu durumda eli çok kolaylaşacak. E, ayrıca bu hafta oynanacak, cumartesi günü oynanacak Göztepe maçı da Fenerbahçe için bir başka önem arz ediyor. Çünkü Fenerbahçe'nin e, takipçisi olarak Alanya ve Göztepe var arkasında bulunan. Dolayısıyla Göztepe'yi yenerse Fenerbahçe bir başka rakibini daha saf dışı bırakmış olacak ve Avrupa yolunda e, Alanyaspor'dan başka bir rakibi kalmamış olacak. E, Fenerbahçe'nin bir e, yerde kaderinin Trabzonspor'un elinde olması e, futbolun cilvesi olarak da yorumlanabilir tabii ki. E, Fenerbahçeliler dün akşam e, bir başka konu olarak Ali Koç'un katıldığı televizyon programına kilitlendiler adeta. E, çünkü bu Açık oturumda geçecek kelimeler, bilgiler hepsi Fenerbahçeli taraftarlar için çok büyük önem taşıyordu. Geriye dönük açıklamalar tabii ki e, önemliydi. Hepsi duygusal açıdan bakıldı, izlendi ama geleceğe yönelik e, açıklamalar çok daha önemsendi. Çünkü sosyal medyada bunun akislerini gördük. E, Ali Koç özetlemek gerekirse dün akşamki yaptığı açıklamaların içinde beş altı e, futbolcuyla e, görüştüklerini ve bunlarla anlaşma noktasına geldiklerini söyledi. E, teknik adamla ise e, büyük oranda alç, e, anlaştıklarını ve e, önümüzdeki sezonun başında bu teknik adamın göreve başlayacağını söyledi. Emre Belözoğlu'nun da çizdiği portrede e, yeni sportif direktör olduğu açıkça belli oluyor. Fakat benim dikkatimi çeken ve en önemsediğim açıklamaların arasında cımbızla çektiğim bir detay var ki o da Aykut Kocaman sorusuna verdiği cevaptı. Aykut Kocaman e, gönderilmeseydi, takımın başında kalsaydı e, ilk senelerinde bu kadar kötü bir sonuç olup olmayacağı e, konusuna verdiği cevapta e, belki haklısınız, Aykut Kocaman kalsaydı belki çok daha başarılı olabilirdik. Hata yaptık belki de ama bizim hatamız hem hocanın yabancı hem de e, sportif direktörün yabancı olması şeklinde e, önemli bir cevap verdi. E, bu cevap da akıllara tabii ki bu sene sportif direktörlük konusunda Emre Belözoğlu olacağına göre aynı hatayı yapmamak için sportif direktör Türkse e, teknik adamın da yabancı olacağı e, mesajını akıllara getirdi. E, şimdi e, bu durumda insanlar tabii ki yabancı teknik adamları taramaya başladılar. Acaba o mu olur, bu mu olur diye. E, benim e, görüşüm ilk günden beri hep aynı. Yabancı olursa Pellegrini'yi düşünüyorum. E, yerli olursa da Erol Bulut benim aklımdaki e, teknik adam Fenerbahçe için.